Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Ünlü oyuncu Aydan Şener kalp krizi geçirerek hayatını kaybeden Dudaktan Kalbe dizisindeki Namık karakteriyle hafızalara kazınan Yunus Güner'e sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımla veda etti. Dudaktan Kalbe dizisinde Namık karakteriyle hafızalara kazınan Yunus Güner, Cihangir'deki evinde geçirdiği kalp krizi sonucu 49 yaşında yaşamını yitirdi. Güner'in vefatı sanat camiasını yasa boğdu. Usta isimlerden Aydan Şener de Instagram hesabından yaptığı duygusal paylaşımla ünlü oyuncuya veda etti. Şener paylaşımına "Ah be Yunus'cum, ne erken bir gidiş oldu" notunu düştü. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza da destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizler abone olduktan sonra bildirim zilini de açarsanız biz YouTube'a video yüklediğimiz anda anında o videonun bildirimi sizlere gelir ve videolarımızdan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.